<sighs>
Her zamanki gibi oraya alalım.
Or orayı mı?
Hey, hey bitch.
Oraya alalım. Nereye alalım?
Tamam. Let's go.
Atladım bitches.
Atladım bitches mı? O ne demek lan?
<laughs> Senin kalemlerin.
<laughs>
Üstümüzü aldılar.
Çevremizde kaynıyor ya. Her yerde adam var.
Aynen aynen. Her yerde adam var abi. Acımayacak.
<laughs>
Lan olacak ama acımayacak. Burada seviye iki kask var.
Polis eleği işaretledim.
Oğlum mermi yok ya. Come on sana. Lan o ne? Bu ne?
Ne lazım sana? Ne oldu?
Adam varmış burada. Fucking hell. Motherfucker. Ben sen sandım ver. Vallahi sen sandım.
Allah Allah. yedi altmış iki bırakabilirim.
Bot da olabilir ama. yedi altmış iki alırım bro.
yedi altmış
Bu ne biçim yer
Alırım bro.
iki fazladan
Alırım bro.
burası ya?
Neredesin? Geldim.
otuz tane.
Adam kovalıyorum valla. Ya öleceğim.
Valla bana bir holo lazım, holoya. Buradan bir görüş.
Adamsın. Adam. Aa burada. Kubbeye doğru gidiyor. Bir tanesi kubbeye tırmanırken gördüm.
Valla bir iki kişi falan gidiyordu ama durmuyor da.
Ya oğlum. Aga bunlar bunları çıkartmayalım ya. Fare gibi kalsınlar orada. Aha.
Tarık'a sağdan darlıyor. Buraya bakmışlar zaten.
Böyle bu tünele, tünele gelinsene, burada bir şey oluyor mu bilmiyorum da.
Eritmiş. Nerede lan?
Geldim geldim. Onlarla birleşeceksin.
Hadi gel habire iniyoruz diye.
Onlarla birleşeceksin. Doğru yerde, doğru yerden girdin. Evet evet.
Adamlar burada.
Evet orada. Geldik. Geliyorum. Az kaldı. Arkamız da var.
Haco baba tamam. Gel abi destek.
Arkadaşını kaldırıyor.
Kaldır abi adamı sen.
Ya.
Bir kaldı.
Koşuyor.
Bak ya. Puştu ya.
Nerede?
Solda solda.
Solda mı?
Sen
Sol taraftaydı abi. Ya Aykut önünde bir yerde. Ha sağa dönmüş. Sağa dönmüş. Burada avlayabilir ha. Dikkat et. Dikkat et. Hayır gitme. S on iki var. Helal be.
Şurada baba.
S on iki nedir ya? Aha aha. Diğer taraf da patladı. Buraya inen olacak beyler. Tepeyi siper alın. Tepeyi tepeyi. Biri sağa geçsin, biri sola. Buradan akacaklar birazdan. Hazır olun. Birazdan akacaklar bak Berhan. Hazır ol. Geliyor. Geliyor geliyor.
oradan beklermiş zaten.
Geliyor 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 geliyor. Ben de, abi biliyorum ya bak. <laughs> Lan! Çok iyi ya.
Hey sexy bro. Sende izleme yok mu?
Yok ya patlattılar bro yukarıya. Onun sesini duydum lan. Nereden şimdi çıkalım biz? Nasıl yapalım?
Bence bekleyelim. Gelen olacak. Bekleyelim.
Kiti olan varsa bana bir tane kit al.
Bir şey değil mi?
E gel bakayım.
Gel abi neredesin?
Buraya kıyı atın kıyı at.
Şu skitleri alın. Dört tane kit atıyorum, paylaşın.
Ben de var.
Bir tane versene Tarık.
Abi bunları ilk patlattığı yer var ya. Oradan çıkalım. Bu adamlarla çarpışırız. Her türlü çıkarız buradan.
Ben buraya gelirken ben buraya gelirken bir kişiyi nakladım da onun kili geldi bu arada.
Bunlar yine gelecek yine aynı yerden.
Burada bu taraftan keseriz ya. Bak bunların hepsi alan dışı ha. Bunları da yeriz. A- acısına, acısına son verelim bunların da ya. Yazık. Başka birbirlerini öldürüyorlar. Baba bak gördünüz değil mi? Bunu...
Ha önüm. Çok yedi o. O çok yedi. Tam önümüzde. Beyler. Atakan tam.
Safe'teyim, safe'teyim, safe'teyim.
Tek tek.
Arka, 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 arka.
Of, burası da var, burası da var.
Çok iyi, çok iyi. Sistemeden gelmeyin. Sistemeden gelmeyin. Sist- Abi.
Siz
Gel gel at. Bende de yokmuş lan.
Alman lazım.
Uf.
Gazi gitti Gazi.
Ya bu sıçtımın vektörü var ya. Vektörlü s- bok etti oyunu.
Şuraya iki tanesi.
Kanka görmezler buradan, zor ya. At atacağım.
Gazi'nin öldüğü yerden geliyor arkadan. Bu taraftan.
Kevaşeler ya, nasıl sıktılar ya. Hemen gitmeliyiz. Hemen tepe oynamalıyız.
Abi böyle bir şey yok ya. Sağdaymış ya.
yedi yedi. Çok iyi. Ben şeyi kurtarıyorum. Kanka şansa kaldı artık. Sağdaki adam görürse.
Üf, şansı mansı yok da şu soldaki bizi görürse alacak bizi.
Evet gördü. Görmedi.
Gördü.
Go. Go alana. Go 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 go.
Değil. Bak biri tepede. Şurada tepede.
Alan abi, alana, alan geldi. Biriyle karşılaşacağız. Fuck.
Yok edici bak.
Oğlum bunlar niye alana girmiyor ya? Adamların alana girme derdi yok ya. O tepe. Tam tepe.
Tam tepeye alalım ya.
Tam bunlarla çatışacağız, arkadakiler bizi vuracak. İyi izle.
Hemen önümde.
Bir kaldı. Bir kaldı. Aşağı atladı. Başkası mı vurdu lan bunu? Öldü. Kı-
Arka var lan.
Yalnız bence şansı hiç zorlamayalım. Çok güzel be. Sağdan oynadım buna.
Kitleyim.
Helal, helal.
Ha, kıymetimi bilin ha. Siz arkalandınız. Sizi adam bitiriyordu. Ben vurdum onu. Ben
Öyle biri var.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu nasıl arkanıza geçmiş sizi de o ya.
Aga hiç görüntü yok aşağıdan ha. Soldan mı geliyorlar lan acaba? Ha gördüm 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 gördüm.
Sol kaya var, sol kaya var.
Nerede?
Senin.
Yapıştır abi oradan.
Evet.
Ne oldu? Yok edici. Yok oldun lan.
Kaya var. Onun sol kayası var. Arkadaşı var orada. Aynı şekilde aşağı inecek.
Çok iyi be.
Helal.
Şu aşağısı kaldı. Sol. Şehri de çıkartmayalım abi. Şehir de boka bok, bokta kalsın.
Şurada.
Arka arka. <gasps> Eskişehir'e git abi.
Tamam.
Git Eskişehir'e. Ben koruyorum. Beni bilmiyorlar. Onun arkadan.
Tam arkama. Ya amına kodum çocuğu, sen ne geziyorsun daha?
Nerede lan?
Şurada adam var.
W tarafı.
Helal be, son anda ya. Lan çok iyiydi.
Sol geldi. Sol al. Geliyor sana, bekle bekle bebeğim. Bekle sevgilim. Geliyoruz.
Atakan başladı.
Aşağımda ya.
Neredesin sevgilim? Ne diyorsun?
Başka var mı arkada? Alan dışı biri sıktı lan bana.
Var ya. Onu vurdum, onu vurdum.
A V M'li, A V
Bir A V M'li
Yani
M'li ile biri daha kaldı ya.
kaldı beyler.
A V M'li A V M'li bak içer,
A V M'li nerede?
Sarıda.
Nerede?
işaretimde.
Ben en sağdan deneyeceğim.
Tamam.
En sağ.
Ben de ortadayım.
Aynen gördü beni. Aynen dediğim yerde. Tarık'ın dediği yerde.
Amına koyayım çocuğu, bir tane daha
Tamam, A V M'li kaldı tek.
bir o kaldı.
<laughs> Çok iyi maç oldu ya.